Evet, herkese merhaba. Hiçliklerden bir gün bugünüze hoş geldiniz. Video günlüklerime hoş geldiniz diyordum, vazgeçtim. İkisi bir arada hoş olmuyor. Bu da orijinal benim lafım. Öbürü herkesin kullandığı bir şey. Neyse, bunu söylemek için açmadım. Yine başka yerdeyim, yine şeydim. Kolum kaydı. Pardon. Marmaris'e dayımlara geldik. İşte burada havuz falan var. Onlar Airbnb'ye veriyorlar, kiralıyorlar. Dayım da isterse link koyarım, bakarsınız. Bunu söylemek de çok havalı olur mu? Link koyarım, bakarsınız. Neyse. Size şimdi bahçeyi göstereceğim. Arkadan ağaç görebiliyorsunuzdur. Burada bir tel var. Sinekler, böcekler girmesin diye. Öyle yani. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Şimdi biraz yeşilliklerle birlikte oldu.